dört yüz seksen üç panel mi dedik hocam?
dört yüz doksan beş
Toplamda?
dört yüz doksan, dört yüz seksen.
şey, şey sayı düştü. Watt art.
Evet.
Emekle beraber gitmiştik, vali işte
Bu yeni valiyle görüştük mü?
Yok.
sizden haber bekliyoruz.
İnşallah ben ondan bir randevu alın, beraber tekrar gidelim. Gelsin, gelsin mi?
GES'le R E S hibrit olarak üretim yapıyor hocam.
Resim burada ne, ne olabilir?
Ee, R E S ve GES hibrit sistemi birbirine bağlı.
Evet, res yapsak proje bizim yani. Yeter yaşar. Bereketli bir yer.
Güzel, güzel panel. Havuz.
Yapacaksınız yazılım yoksa onlar gelip burada şey mi yapacak? Ölçüm mü alacaklar?
Ölçüm alacaklar.
Ölçüm alacaklar hocam. Aşağıya da inebiliriz. Ee, invertör.
Ee, ondan sonra nasıl biriktiriliyor birazcık da teknik açıdan anlatsanız yukarıdan gelen enerji nasıl e, biriktiriliyor falan.
Tabii ki. Gücünde elektrik enerjisi geliyor. Ee, bu invertörlerin yüz kilowattlık gücünde e, üç yüz kilowattlık bir e, güç e, eldesi var. E, bu e, şebekeye bağlantı olduğu için, şebeke tüketimi de A C olduğu için bu invertörlerin, yani eviricilerin olması gerekiyor. Bağladık. Her birisi yüz kilowattlık. E, bunların e, E, yukarıdaki e, tüm binaya yetecek kadar, öz tüketime yetecek kadar e, her şeyi sağlıyor, e, enerjiyi sağlıyor.
Meslek sahibi edindirmek istiyoruz. Yani öğrencilerimiz bu işi öğrensinler. Yarın öbür gün bir bina kurduklarında, bir fabrika, bir iş yeri kurduklarında kendi...
Çok güzel bir çalışma.
Eyvallah. Peki. Teşekkür ederim o zaman. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Zeki Bey, görüşürüz. Eyvallah. Ülkemiz elektrik enerjisi açısından büyük ölçüde kendi kendine yetebilen bir ülkedir. Hem RES hem GES projeleri açısından da uygun bir coğrafyada bulunmaktayız. Şırnak ili de hakeza. Ee, hocalarımızın yaptığı araştırmalara göre Cudi Dağı'nın başındaki e, noktaları e, ölçümlerini aldık. Bu ölçümlere göre e, Cudi Dağı RES açısından oldukça elverişli. Senenin on iki ayı rahatlıkla e, rüzgar alabilen e, bir yer. İleride inşallah bunun da öncülüğünü yapmayı düşünüyoruz. E, üniversite olarak da e, elektriğimizi üretmeye başladık. E, bu sene Mühendislik Fakültesiyle bu işe giriştik. E, Mühendislik Fakültesinin binasının çatısına e, güneş panellerini yerleştirdik. Bizim bundan bir amacımız da öğrencilerimizi uygulamalı bir şekilde e, buna aşina kılmaktı. Öğrencilerimiz de bu çalışmalara katıldılar. E, panelin nasıl kurulacağını, elektriğin nasıl e, bir depoda biriktirileceğini öğrenmiş oldular. Böylece her sene bir binamızı tüm elektrik elektriğini güneş panellerinden sağlamayı düşünüyoruz. Yani her binanın çatısına kurulacak olan güneş panelleri o binanın tüm elektriğini karşılayabilecek bir durumda. Her sene bir binamıza yaparsak yedi sekiz sene sonra tüm elektriğimizi kendimiz üretmiş olacağız ve aynı zamanda bu üretimin nasıl yapıldığını da öğrencilerimize, lisans ve yüksek lisans öğrencilerimize öğretmiş olacağız.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
dört yüz doksan beş tane e, half cut e, monokristal güneş panellerinden e, iki yüz seksen yedi kilowattlık D C gücü ve iki yüz elli kilowattlık I C gücünde e, bir e, elektriksel enerji üretimimiz olacak. Mühendislik fakültemizin e, çatısında kurulumu yapıldı. Öğrencilerimiz e, bu kurulumlarda gerçekten e, uygulamalı olarak gördüler. Yüksek lisans öğrencilerimiz e, bu uygulamalardan tez konusu oluşturacaklar, tez yapacaklar. E, çalışmalarımız güneşlenme süresi ve güneş ışınımı açısından oldukça elverişli olduğu için e, Şırnak Merkez bu uygulamayı burada e, yapmış bulunmaktayız.
Ülkemiz enerji bakımından çok ciddi bir potansiyele sahiptir. Biz bu potansiyeli Şırnak Üniversitemizin ve Şırnak ilimizin lehine kullanmaya çalıştık. Güneş ışınlamaya baktığımız zaman Türkiye'de en fazla ışınlama Van ilinde ve ikincisi Şırnak ilinde bulunmaktadır. Ve e, kampüsümüzde bu startı verdiğimizde ilk başta Mühendislik Fakültemizin çatısına güneş panellerini döşeyerek amacımız Mühendislik Fakültesinin enerji tüketimini öz tüketim olarak karşılamak. Yani Mühendislik Fakültesinin elektriğini bedavaya getirmektir.
Gerçekleştirdiğimiz bu GES projesi özellikle bizim ön lisans öğrencilerimiz de çok büyük bir öneme sahip. Ee, özellikle şu anda çok ciddi bir açık var. Yani böyle iş gücü açısından ön lisans mezunlarına çok ciddi bir iş e, potansiyeli mevcut. E, bu da büyük bir fırsat oldu bizim öğrencilerimiz açısından, en azından uygulamalı derslerde e, birebir böyle bu şekilde e, nasıl gerçekleştirdiğini, enerji nasıl üretildiğini e, teorik bazıdan ziyade bu şekilde uygulamalı olarak gerçekleştirebileceğiz, gösterebileceğiz. Bu da bizim için büyük bir fırsat olmuş oldu.